Sultanahmet'teyiz elbette. Buraya gelen hem yerli hem yabancı turistler Sultanahmet Köftecisine uğramadan Sultanahmet'i gezdik demezler. Ancak Sultanahmet köftecileriyle ilgili, isim hakkıyla ilgili bir tartışma yaşanıyordu. Yan yana bulunduğumuz yerde iki tane Sultanahmet köftecisi var. Şimdi ikisine de söz hakkı vereceğiz. Zira mahkeme açılan bir davaya ilişkin karar verdi ve isim hakkını herkesin kullanabileceğini, Sultanahmet Köftecisi ibaresinin tarihe ve bölgeye mal olduğunu söyledi. Şimdi yan yana olan ilk Sultanahmet Köftecimizde konuşalım. Dediğim gibi içerisi son derece kalabalık, hem yerli hem de yabancı turistlerin uğrak noktası burası. Efendim merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Şimdi mahkeme bir karar verdi.
Evet.
Ee, önceki o kararı nasıl yorumluyorsunuz?
Ee, bu bir isim hakkı ile ilgili bir davaydı. Hı hı. Biz zaten başından beri haklı olduğumuzu düşünüyorduk. Ee, hukuka da güveniyoruz her zaman. Ee, bu yönde bir karar alındı. Biz e, memnunuz karardan.
Tabii şöyle yorumlar da yapılıyor. Hemen birkaç metre ileride aynı isimle varken siz neden bu ismi kullanıyorsunuz gibi bazı eleştiriler de oluyor.
Valla işte benim e, yani bu köftecinin mazisi yaklaşık kırk sene, otuz beş kırk seneye yakın. Ee, biz Sultanahmet'te köftecilik yapıyoruz ve ilk astığımız tabelada Sultanahmet Köftecisi. Yani Sultanahmet'te köfteciyseniz Sultanahmet Köftecisi yazmaktan doğal bir şey yok tabelanıza. Dediğim gibi bunu da çok uzun yıllardır kullanıyoruz. E, tescil edilmiş kendimize ait de bir markamız var.
Peki şunu net olarak soralım. Hemen on metre yanınıza yine Sultanahmet Köftecisi açılsa tepkiniz ne olur?
Valla şu saatten sonra dediğim gibi isim, tescilli bir isimleri varsa, dediğim gibi bizim gibi yirmi yıllık bir e, markaları e, varsa ve ortaya koyabiliyorlarsa diyecek bir şeyim olmaz. Ama dediğim gibi e, şu saatten sonra bunu tescil edebilmeleri lazım. Dediğim gibi ben ilk aç, burası açıldığında bizim babalarımızın açtığı bir işletme burası. Eski bir işletmeyiz. kırk yıldır aşağı yukarı buradaki e, esnafız. E, dolayısıyla ilk açıldığımızdan beri bu markamızı kullanıyoruz. Buna güveniyoruz. Dediğim gibi e, çalışmaya devam ediyoruz. Hizmet etmeye devam ediyoruz.
Kolaylıklar diliyorum. Emeğinize sağlık. Çok teşekkürler. Ee, beyefendi duygularını paylaştı. Şimdi hemen yandaki diğer Sultanahmet Köftecisine gidiyor, gidiyoruz. Arada sadece birkaç metre var ve mahkemeye konu oldu artık isim hakkı. Peki nedir ne değildir onu da soralım. İşte burası da diğer Sultanahmet Köftecisi, tarihi Sultanahmet Köftecisi. Şimdi şöyle içeriye girip baktığımızda yine burada da müşteri yoğunluğunu görmek mümkün. Tabii şunu söylemekte fayda var. İsim e, hakkını artık e, mahkeme kararını verdi ve bölge ve tarihe mal olmuş dedi. İşte burası da e, diğer Sultanahmet Köftecisi. Az önceki beyefendi e, tescillerlerse dedi e, kullanılabilir, tabii herkes kullanabilir dedi. Biz kırk yıldır burada köftecilik yapıyoruz demişti. Ee, soralım kendisine, burası da diğer hemen yan yana olan diğer Sultanahmet Köftecisi. Merhabalar. Şimdi öncelikle mahkeme kararına ne diyorsunuz?
Merhabalar. Öncelikle derseniz kendimi tanıtayım.
Lütfen.
Ee, ben e, bu Mert Tezçakın, Sultanahmet Köftecisi dördüncü nesil e, temsilcisiyim. bin dokuz yüz yirmi yılında.
Şimdi şunu, e, şunu net olarak soralım. İsim hakkı bizde mi diyorsunuz siz?
Biz e, Türk Patent Enstitüsü tarafından tanınmış marka olarak ilan edilmiş bir müesseseyiz. Bizim Sultanahmet Köftecisi ismi bizim tarafından tescil edilmiş ve tanınmış marka şey patentini almıştır.
Ama mahkemede dedi ki bu tarihe ve bölgeye mal olmuştur. Herkes kullanılır, kullanabilir gibi bir anlam çıkıyor.
Şimdi şöyle e, birazcık süreci anlatmam gerekiyor bunun için size.
Çok kısa lütfen.
Şey başladığında biz bu ismi tescil ettirdiğimizde haksız kullanan iki tane firmaya bu bölgede dava açtık. İkisi de benzer temellere, eşit temellere dayanan firmalardı. Bunlardan bir tanesini kazanıp Yargıtay tarafından onandı ve tabelası indi. Diğeriyle diğer e, restoranda böyle haksız bir karar verildi. Bunun da istinaf yoluyla bozulacağına güvencemiz tam açıkçası.
Yani hala süreç işliyor mu?
Tabii ki de yerel mahkeme kararı, daha karar onanmış bir karar yok. İstinaf süreci devam ediyor. Ardından Yargıtay süreci de devam edecek. Henüz onanmış bir karar yok. Biz haklı olduğumuzu ve bu markanın bize ait olduğunu biliyoruz. Bunun elimizde emsal örnek de var. Üst, köfte, üst taraftaki köfteci, oradaki tabela değişimi yaşandı. Oradaki aynı isimli e, köftecinin tabelasını değiştirdik. Burada da haklıyız. Sadece böyle talihsiz bir karar verildi. Bu kararı e, düzeleceğine, istinaf yoluyla düzeleceğine inanıyoruz.
Peki hemen çok yakınınıza yeni aynı isimle köfteci açılsa yine mahkemeye mi verirsiniz?
E, şöyle, bunun itiraz süreci oluyor. Eğer yakın tarihli bir itiraz olursa ve eğer şeyde devam ederse, kullanım devam ederse önce bir ihtar yapıp veriliyor. Eğer kullanım devam ederse mahkeme yoluna başvuruluyor yine.
Peki çok teşekkür ederim. Emeğinize sağlık. İki Sultanahmet köftecisinin arasında yaklaşık beş on metrelik mesafe var. İkisine de söz hakkı verdik. Beyefendi yargı sürecinin işlediğini ve hukuksal süreci takip edeceklerini söylediler. Elbette bu noktada takdir hakkı vatandaşlarımızın olacak.